Bilecik Kent Konseyi, Bilecik Belediyesi, Bilecik Engelsiz Yarınlar Derneği, Bilecik Engelsizim Yaşam ve Yardımlaşma Derneği işbirliğinde Engelsiz Yaşam Empati Yürüyüşü yapıldı. Şehitler Parkı'nda bir araya gelen il protokolü ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri parktan Cumhuriyet Meydanı'na doğru yürüyüş gerçekleştirdi. Empati yürüyüşüne Belediye Başkan Yardımcıları Hüseyin Yıldız, Ahmet Gürsöz, Melih Tüfekçi, Kent Konseyi Başkanı Seyfi Özgen, siyasi parti yönetici ve temsilcileri, sivil toplum kuruluşu ve dernek temsilcileriyle vatandaşlar katıldı. Günün anlam ve önemini ortaya koymak amacıyla gerçekleştirilen yürüyüşte kimi katılımcılar göz bandıyla gözlerini kapatarak yürüdü, kimi tekerlekli sandalyeyle ulaşım yaptı. Cumhuriyet Meydanı'nda şehitler için saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam eden programda Bilecik Engelsiz Yarınlar Derneği Başkanı Aslıhan Volkan, engellilerin toplumsal yaşamda karşılaştıkları zorlukları anlattı.
Erişilebilirlik yaşadığımız en büyük sıkıntı. Yetişkin gençlerimizin işsizliği yaşadığımız en büyük sıkıntı. İhtiyaç duyan engelli bireylerin bakım evlerinde güvenle yaşayabilmeleri şu an için biz annelerin en büyük temennisi.